Gezegen, bir yıldızın etrafında dolanan gök cismidir. Dar anlamıyla, Güneş sistemi içinde, Güneş'in doğrudan uydusu olan ve Uluslararası Gökbilim Birliği tarafından, bu tanıma uygun bulunmuş, 8 gök cismini belirlemede kullanılır. Güneş sisteminde, resmi olarak kabul edilen, 8 gezegenden başka, bu cisimlerle boyut, yörünge ve fiziksel özellikler açısından aynı gruba konabilecek yeni gök cisimlerinin keşfedilmesi, bir yandan da başka yıldızların etrafında da Güneş sistemi gezegenlerine benzer gök cisimlerinin dolandığının saptanması, gezegen tanımının sınırlarının bulanıklaşmasına neden olmuştur. Uluslararası Gökbilim Birliği'nin kabul ettiği Güneş sisteminin 8 gezegeni, Güneş'e yakınlık sıralarına göre şunlardır: 1. Merkür, 2. Venüs, 3. Dünya, 4. Mars, 5. Jüpiter, 6. Satürn, 7. Uranüs, 8. Neptün. Bu 8 gezegenin dışında daha önce gezegen olarak tanımlanan Plüton'un yeni tanımlamasına göre cüce gezegen olarak kabul edilmektedir. 1995 yılında Michel Mayor ve Didier Queloz tarafından 51 Pegasi adlı yıldızın çevresinde dönen bir gök cismi keşfedildiğinde, bu cismin gezegen olarak tanımlanması uygun görüldü. 1995 ila 2005 yılları arasında yapılan gözlemlerle, 100'ü aşkın değişik yıldız çevresinde dolanan 150'den fazla gezegen bulundu. Güneş sistemi gezegenleri ile karıştırılmaması için bu cisimlere güneş dışı gezegenler veya güneş sistemi dışı gezegenler adı verilmektedir. Yine karışıklığı önlemek amacıyla, bu tür gezegenlerin yıldızları ile birlikte oluşturdukları sistemlere genel olarak gezegen sistemi ya da yıldız sistemi adı verilmektedir. Güneş sistemi adı ise, yalnızca özel ad olarak Güneş ve uydularının oluşturduğu gezegen sistemini tanımlamada kullanılır. Güneş dışı gezegen, Güneş sisteminin dışında ve başka bir yıldızın yörüngesinde bulunan gezegendir. 1990'lı yıllarda teknolojinin yeteri kadar gelişmesiyle ilk defa, dolaylı olarak bir güneş dışı gezegen tespit edilmiştir. Bugüne kadar 800'den fazla güneş dışı gezegen tespit edilip doğrulanmıştır. Bu gezegenler, Güneş sisteminin gezegenlerine nazaran çok uzakta olmasından dolayı çoğu Jüpiter'i andıran gaz devleridir.
1992 yılında, o ana kadar Kuiper kuşağının bilinen tek üyesi Plüton gezegeni iken, Q1 geçici adıyla tanınan ilk Kuiper kuşağı cisminin bulunması ve bunu kısa sürede çok sayıda yenilerinin izlemesi ile bu yeni gök cismi sınıfı, bir kavram olarak netleşmeye başladı. Plüton konusunda, bilimsel anlamda, bir bildiri yayınlanmak zorunda kalındı. 2003 yılında Plüton'un yarısı çapındaki 50.000 Quaoar'ın, 2004'te ise neredeyse Plüton büyüklüğünde 90.377 Sedna'nın keşfi, Plüton'un diğer Kuiper kuşağı cisimlerinden fazla ayrıcalıklı olmadığını göstermesi bakımından önemli görüldü. 29 Temmuz 2005'te açıklandı. Bunlardan 2003 UB313 adlı olanı, Plüton'dan daha büyük olması nedeniyle bazılarınca 10. gezegen ilan edilirken, bir yandan da Plüton'un gezegen sıfatının gözden geçirilmesi tartışmaları yeniden alevlendi.